Merhaba sevgili arkadaşlar. Bugün size avokadolarımı göstereceğim. Hem öncesinde olmuş olanları hem de filizlendirmeye çalıştığım şu an yeni çekirdeklerimi göstereceğim. Ee, öncelikle son hallerini göstermek istiyorum. Hem şekillendiriyorum hem de çimlendikten sonra bu, ben suda bakıyorum. Ee, şimdi örnek şurada. Ee, bu suyun içinde. Burada üç tane çekirdek var. Şimdi sizlere göstermek istiyorum. Suyun içindeler. Şu da diğer çekirdek. Burada üç tane gövde var. Suyun içinde bakıyorum. Bu üçünü ben birlikte çok dekoratif göründüğü için kullandım. Ee, şöyle uzaktan bakınca da şu şekillendirilmiş hali. Hatta şuradan bir tane kesmiştim. Yandan versin diye, daha doğrusu şuradan kesmiştim. Şunu verdi. Bunu da buradan şekillendirmeye çalışırken kırıldı. Yani korkmayın kırılırsa da bunun yanından tekrar verecek. Bu da yine üç tane gövdeden örgü yaptığımız bir avokado. Bildiğimiz saç örgüsü olarak yaptık bunu. Şöyle yakından göstereyim. Adeta para ağacı gibi oldu. Epeyce de boy verdi. Tabii kalınlaşmaya başladıktan sonra örgüye devam edemiyorsunuz. Şu da yine suda baktığım başka bir avokado. Bunu da şöyle şekillendirmiştik. Kıvırarak şöyle göstermeye çalışayım. Şimdi bunları nasıl köklendiriyorum? Sizlere en başından yapım aşamasını göstereceğim. Bir gün suda bekletip kabuğunu soyma açısından kolay olsun diye, ama yapmaya da biliyoruz. Ee, kabuklarını kendiliğinden atabiliyor. Ee, avokado çekirdeğini çıkart, e, kabuğunu soyarken içine zarar vermemeye çalışalım. Ee, böyle ıslak bir peçeteye, nemli bir peçeteye sarıp, ben kürdan usulünü kullanmıyorum. Ee, buna böylece sarıp, sırılsıklam bir peçete bu. Ee, yine şurada da var. üç tane şu an çekirdekten köklendirmeye çalışıyorum. Bakın şu açılmaya başlamış. Bugün yarın filizini verir aşağıdan. Yine bu da başka bir avokadom. Bunları böyle kapalı bir plastik olur, cam olur kutuya koyup ıslak peçetelere sarılı bir şekilde bunu bekletiyorum. Şurada peçeteden biraz bir hafta önce çıkardığım köklen, şöyle aşağıdan kök verdikten sonra çıkardığım Bir filizli avokado çekirdeğim. Bunu böyle suyun içine koydum. Bunu da büyümesini bekliyorum. Daha sonra bunlar çıkınca şu üstten de açıyor kendisini. Buradan da filiz olarak devam ediyor. Aynen bu şekilde böyle şeyler oluyor. Şimdi şu biraz büyümeye başlasın. Ben bunu da tekrar şekillendirme aşamasını size göstereceğim. Böyle e, tokalarla yapıyorum. Telle daha kolay da yapabilirsiniz. Zaten daha sonra sertleştikten sonra tokayı çıkarıyorsunuz. Formu bozulmuyor. Bu şekilde. Çok teşekkür ediyorum. Ee, takipte kalın. O şekillendirme videosunu birlikte yaptığımız bir videoyu da yükleyeceğim kanalıma.